Çamaşır makinesi motoru harici olarak nasıl çalıştırılır?
Motorun sağ ve sol tarafa dönüş bağlantısını yapacağız.
Elimizde bir tane çamaşır makinesi motoru var. Bu motoru elimize geçtiği zaman herkes bir şekilde bunu değerlendirmek istiyor. Bileme taşı, şerit zımpara yapmak, odun kesme testeresi, taşlama motoru ve buna benzer işlerde kullanmak istiyoruz arkadaşlar haliyle. Çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Bu motorlar devri yüksek motorlardır, üniversal motorlardır. Bunlar hem AC ile hem DC ile, yani hem akü elektriğiyle, bataryayla ya da şarj aletiyle hem de evde kullandığımız 220 elektrikle çalışabiliyor arkadaşlar. Bunların bağlantıları bu şekilde arkadaşlar. Şu arkadaki tako bağlantısı arkadaşlar. Bu tako bağlantısı makinede çalışırken devri düşürürken gücü düşürmesinde burada jeneratör şeklinde güç dengeleyen bir sistem var. Biz bunu kullanmayacağız arkadaşlar. Şu iki sarı kabloyu takip ediyoruz şuradan. Gördüğünüz gibi en üstteki iki kablo. Gördüğünüz gibi üstten iki tane sarı kablo.
5 ve 6 numara.
Takoya geliyor. Bu üstten iki tane sarı kabloyu hiç kullanmayacağız arkadaşlar. Görmeyeceğiz onu. Diğer iki tanesi kömür. Yani fırça dediğimiz kömür. Biri bu tarafta. Diğeri de bu tarafta gördüğünüz gibi. Şu siyah kablo diğer kömürden geliyor. Bu baştan üçüncüye geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarının altında. Diğer kömürden gelen de işte bu dördüncüye geliyor. Yani sarıları saymazsak baştan bir ve ikinci. Diğer şu yeşil ile kahverengi de motorun içindeki bobinlerden, sargılardan gelen kablolar arkadaşlar. Bu şu dört kabloyu kullanacağız. Fişi takıyoruz. Gösterdiğimiz gibi şu baştan iki tane kablo, bunu ayırıyoruz arkadaşlar. Bu iki tanesi takoya bağlı. Takoyu kullanmayacağız biz arkadaşlar. Şu üstteki sarı harici topraklama. Harici fazla elektrik gelirse sistemdeki normal prizlerdeki toprağı verip elektriği dışarı atıyor arkadaşlar. Şu yukarıdaki dört kablonun şu iki tanesi fırçalardan, yani kömürlerden gelen kablolar. Diğer iki tanesi de motorun içinden, sargılardan gelen kablolar arkadaşlar.
Motorumuzu önce 12 volt ile sağ tarafa ve sol tarafa dönecek şekilde bağlantılarının nasıl yapıldığını göreceğiz. Mütakiben 220 volt enerjiyle çalıştıracağız. Motor bağlantı uçlarına numara verelim. 1 ve 2 iç sargı, 3 ve 4 kömürler, 5 ve 6 tako, 7 topraklama.
1 ile 3'e elektrik verip 2 ile 4'ü kısa devre yapıyoruz. Motorumuz sol tarafa dönüyor. Evet. Şimdi bağlantımızı söküyoruz. 1 ile 4'e elektrik veriyoruz. 2 ile 3'ü kısa devre yapıyoruz. Sağ tarafa dönecek. 2 ile 3'ü kısa devre yapıyoruz. 2 ile 3'ü kısa devre yapıyoruz. 1 ile 4'e elektrik veriyoruz. Bu sefer de motorumuz sağ tarafa dönecek. Gördüğünüz gibi motorumuz şimdi sağ tarafa döndü.
1 ile 4'e elektrik verip 2 ile 3'e kısa devre yapınca motorumuz sağ tarafa, 1 ile 3'e elektrik verip 2 ile 4'e kısa devre yapınca sol tarafa dönüyor. 1 ile 4'e elektrik verip 2 ile 3'ü kısa devre yapınca sağ tarafa dönüyor. Görüldüğü gibi bu şekilde motorların yönlerini çevirebiliyoruz. Hem sağ hem sol tarafa da. 12 volt ile yön çalışmamız bitti. 220 volt ile test yapacağız.
220 prizimiz burada. Şimdi bir tane 220'ye takacağım fiş ayarladım. Ucu açık. Şimdi uçlarını arkadaşlar bağlayacağım fişin ucuna.
1 ile 4'e enerji verip 2 ile 3'ü kısa devre yapacağız.
Bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Hemen basitçe bir izole yapalım ki elektrik çarpmasına karşı tedbirimizi alalım. Şimdi bu diğer ucunu da bağlayalım arkadaşlar. Evet, izole yaptıktan sonra yine de bu şekilde elimizde tutalım arkadaşlar. Herhangi bir yere temas etmesin. Fişimizi 220 prize takıyorum arkadaşlar. Takınca göreceksiniz motorumuz çalışacak. Evet, gördüğünüz gibi motorumuz çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1600 devirle çalışıyor arkadaşlar.
Kanalımızı ziyaret ederek benzeri çalışmaları görüp takip ederek kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.